Yine biz yardımcı oluruz gene. Bize başvurun, tamam. Bize de takip edin.
Tamam tamam tamam.
Biz de yardımcı oluruz.
Evet.
Evet.
Bir ihtiyaç olursa da muhtarım haber ver bize.
Tabii tabii. Tabii ki başkanım.
Yani dediğim gibi çadır kurun.
Orada da
Var.
Artık onlar normal de iki tane
Var.
Evlerde duvar
var. İki evimiz
başkanım.
duvarlarda var.
var. Biri biraz diğerinden e, hasarlı. Sadece eski eski bina.
Yakınsa onu bir ziyaret edelim. Bir geçmiş olsun diyelim.
Onun gidelim.
Kaymakam oturmasın dedi, çadır kurun falan dedi.
Tamam. Ona AFAD gelecek şimdi, çadırımızı verelim.
Evet.
Böyle
Gidelim.
Tamam.
diğer.
Gidelim hadi.
Biz gösterelim size.
Gidelim. Araçlarını. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyisin değil mi? Geçmiş olsun. Selam.
Kadir amcam buradan geçer geçmez geçiyor, deprem oluyor. Başkana gönderme diyor.
İyiyim. Sen nasılsın? Geçmiş olsun. Aman çok tehlikeli bu. Aman gözü fazla girme.
Ya kullanmıyorduk zaten bunu.
Abi zaten e, bahaneleri yıkarsın.
Bunların yanına şey göndermişsin. Maxi.
Ee, sizlerin de gördüğü gibi on otuzda meydana gelen deprem, artçı depremlerle e, bazı yerlerimizde, eski binalarımızda hasarlar oluştu. Bunun için e, Sayın Belediye Başkanımız Besim Dutlulu, AFAD ekiplerimiz sağ olsunlar, o hepsinin yardımıyla bunlara koşacağız. Herkes için teşekkür ederim.
Ee, neredeydiniz siz? Nasıl hissettiniz depremi?
Ben belediye binasındaydım yazıhanemde. Orada halkla konuşuyorduk. E, maske dağıtımı vardı. Orada denk geldik. E, çok büyük olduğunu gördük. Hani hemen dışarıya çıktık. Halkımızda bir şey var mı diye kontrollere, kontrollerini yaptık. Herhangi bir can kaybı olmadığına çok seviniyoruz. Buna şükür diyoruz artık.
Teşekkürler.
E seni ziyarete bile geldi ya. Arkadaşımla arkadaşlar ya.
Hoş geldiniz.
Çok iyi bak kendine ya.
Eyvallah. Sağ ol. Kendine iyi bak. Selam söyle.